Senin dudakların pembe, ellerin beyaz. Al tut ellerimi bebek, tut biraz! Benim doğduğum köylerde ceviz ağaçları yoktu. Ben bu yüzden serinliğe hasretim. Okşa biraz! Benim doğduğum köylerde buğday tarlaları yoktu. Dağıt saçlarını bebek, savur biraz! Benim doğduğum köyleri akşamları eşkıyalar basardı. Ben bu yüzden yalnızlığı hiç sevmem. Konuş biraz! Benim doğduğum köylerde kuzey rüzgarları eserdi ve bu yüzden dudaklarım çatlaktır. Öp biraz! Sen Türkiye gibi aydınlık ve güzelsin. Benim doğduğum köyler de güzeldi. Sen de anlat doğduğun yerleri. Anlat biraz!